Merhaba, iyi günler, iyi haftalar olsun tüm dostlara. Şimdi e, son haftalarda konuşulan bir konu var. İnsanlar bunlarla ilgili sorular soruyorlar. Diyorlar ki işte konut kredilerinde bir düşme oldu. Bu konut kredilerindeki düşme neticesinde işte ev alınır mı? İşte doğru zamanda mıyız? Fırsat mıdır? Gibi sorular gelmeye başlıyor. Aslında nakdi olan için ev almak bu dönemde bir fırsat. Kredili işlemler için ise değil. Çünkü bir mal ancak ve ancak ne kadar çok piyasada satışı olan bir mal varsa piyasada fiyatı o oranda düşük olur. Aynı oranda tam ters matematik yapalım. Şöyle düşünün. Elinizde beş tane satılık ev var ve bunu almak isteyen on beş kişi var. Bu sefer ne oluyor? Evin enflasyonu artıyor. Yani talep arttığı için otomatikman evin fiyatı yukarıya çıkıyor. Şu gün nerede yaşadığımız durum? Yaklaşık on yılın en kötü zamanını yaşıyoruz emlak sektöründe. Yani o kadar fazla satılık var ki ama alıcı yok. Bu sefer ne oluyor? Fiyat ya stabil kalıyor, aynı seviyede kalıyor veyahut da ihtiyaç durumunda aşağı küçük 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 de olsa aşağıya iniyor. E şimdi pekala ne olacak? E, Ziraat Bankası işte altmış ayda e, faiz oranlarında bir iyileştirme yaptı. İşte on yılda da bir iyileştirme yaptı. Otomatikman bazı e, ev sahipleri veyahut da işte emlakçının kendisinin yapacağı bir şey değil bu. Ev sahibinin talebi doğrultusunda yapılmıştır kesin. Ev sahiplerinin işte benim evimin hemen fiyatını yukarıya çıkart gibi talepler geldi. Piyasalarda duyuldu bu. Haberlere çıktı. Bazı emlakçı siteleri, emlakçılar ceza aldı bununla ilgili. Ee, açıkçası işin matematiği şu. Evet, emlak sektörü, gayrimenkul sektörü son on yılın en kötü zamanını yaşadı. Bunun da etkisi şöyle oldu. Türkçesi bu. Mevduat faizleri çok yükseldi. İnsanlar nakitlerini bankaya götürdüler. Buradan aylık gelir elde ettiler. otuz iki günde dönüş sağladılar. Hesap yaptılar. Dediler ki ben işte iki bin, iki milyona bir ev alacağıma, ayda on dört on beş bin lira kira alacağıma bu iki milyonu götürürüm. İşte yaklaşık Şeye göre, faiz oranına göre yuvarlıyorum rakamları. yetmiş ile yüz bin lira arasında bir para alırım. E bu sefer ne oldu? Ev alma ihtiyacı duymadım. E tam tersi, bu sefer ev almak isteyen, gerçekten eve ihtiyacı var, ev almak istiyor. Bu insanlarda da evin fiyatlarına baktılar. Evler iki milyon, üç milyon, belki daha yukarıya doğru lokasyonuna göre değişiyor. E baktı elinde bir milyon para var. Üstüne iki milyon para lazım. Bankaya gitti. iki milyonun mevduatının, iki milyonun faizini sordu. Aylık ödemesine baktı. Karı koca çalıştıkları rakamın gelirine baktılar. Dediler ki hayır, biz bunu ödeyemeyiz. Hatta banka nazlandı. Dedi ki hayır, ben veremem. Bu şartlarda bu kadar para veremem. İşte o yüzden de gayrimenkul sektörü dibin dibini gördü. Kim yaptı? Kim alışveriş yaptı? Nakdi olan alışveriş yaptı. İşte benim faizle fuizle işim olmaz diyenler alışveriş yaptı. İlla ki emlak artacaktır diyenler yaptı. İşte ne olursa olsun e, aile desteğiyle bir şekilde ev alması sağlanan arkadaşlar ev aldı. E, işte ev almak için bütçesi yok. üç milyon lira ev ama bir milyon parası var. E işte bizim danışmanlar olarak yönlendirdiğimiz daha düşükte işte bir artı sıfır, bir artı bir veyahut da arsa araziye yönlendirdiklerimiz gayrimenkul aldı. Yani kör topal e, bu iş gitti. Şimdi evet, piyasalar sinyal vermeye başladı. Altın yukarıya doğru gidiyor. Zaten bunu da görüyorsunuz kuyumculardan, fiyatlardan görüyorsunuz. Mevduat faizlerinde iniş başladı. Ve bankalar artık mevduata yüksek para vermemeye çalışıyorlar. Ve yakında Merkez Bankası'nın bir ay sonra, iki ay sonra faizleri aşağıya çekmeye başladığında mevduattan çıkışlar olmaya başlayacak. Yani insanlar faizden ben bu kadar artık para kazanamıyorum. Benim bu faizdeki paramı çıkıp çekeyim, gideyim gayrimenkul alayım demeye başladığında işte trend orada gayrimenkul için çanlar çalmaya başlayacak. İşte o zaman satış zamanı. Alım zamanı bugün. Satış o gün. Yani anlatabildiğim kadarıyla herhalde anlattım. Gayrimenkul almanın şu dönem fırsatı. Nakit özellikle kredi kullanmayacaksanız, nakdiniz varsa uygun gördüğünüz bir gayrimenkulü almanızı tavsiye ederim. Ne zaman satacaksınız? Faizler düşmeye başladı.
Piyasalar rahatladı. Artık insanlar rahat rahat kredi çekebilir hale geldi. Kredilerini bankaya gittiğinizde hiç kredi için zorlanmadan çekebiliyorsunuz. Artık para bollandı. İşte o zaman da satış zamanı olacak. Bence doğru zaman, doğru yerde doğru zamanda durmakta fayda var. Benden size tavsiye, paranız, nakdiniz varsa bu dönemde bulduğunuz gayrimenkulü alın. Daha sonra satarsınız, para kazanırsınız. Biz satarsak hizmet bedeli kazanırız. Zaten biz de aldırıyoruz, sattırıyoruz. Bizim hizmet bedelimiz de buradan böyle çıkıyor. Danışmanlık ve vizyon verme böyle bir şey. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi günleriniz olsun. Sağlıkta, sıhhatle kavuşmak üzere.